Selamünaleyküm arkadaşlar. Psikolog İzzet Güllü el cevap diye bir video çekmiş, canlı yayın. Ben şimdi daha yeni baktım. İşte diyor Abdullah diye birisi var diyor. İşte soy ismini hatırlamıyorum falan diyor. Ve oysa ki bu videoyu bir kere çekti. Herhalde görüntü kötü diye ben onda da baktım ona. Görüntü ikide bir donuyordu. İzlemedim ben de. Baktım sonra onu silmiş, yeni bir daha çekiyor. Lan ismini madem o anda hatırlamıyorsun, arada bak bir, birisi hakkında konuşacaksın. Soy ismine bakmak zor mu? İki dakika. Neyse soy ismini hatırlamıyorum diyor işte. Diyor ama benden çok takipçisi var diyor. Şöyle böyle konuşuyor falan diyor. Yok işte diyor çevremdeki insanlar, yakında kanser olan insanlar var. Nazardan olduğunu düşünüyorum falan gibi şeyler söylemiş Abdullah Yuyucu. Bir de şey diyor, duvarların sonunda Rabbim falan diyor diyor. Sanki adam bunu şey diye söylüyor yani milleti etkilemek için, kendini takva göstermek için böyle yani sanki öyle yapınca daha takva gözüküyormuş gibi. Rabbim de dersin, Allah Teala da dersin, Allah da dersin Celle Celaluhu. Yani adam Rabbim demesini takva gözükmek için yaptığın niyetini nereden biliyorsun hani? Adam öyle bir şey ki yani çözemiyorsun bu psikolog İzzet Güllü'yü. Her yerden bir şey bulmaya çalışıyor. Adamın niyetini nereden biliyorsun o niyette yaptığını? Ondan sonra bir de eleştiriyor diyor. Eskiden diyor nazar yok muydu diyor. Hani şimdi günümüzde kanser olmuş ya, ona bağlıyor mesela Abdullah Yüce abi. Eskiden yok muydu sanki diyor nazar diyor. Bu hiç kimse de bu soruyu sormamış diyor. Hocam diyor eskiden nazar yok muydu diyor. Eskiden niye insanlar kanser olmuyordu gibi hani. Yani günümüzde mesela telefonla ilgili şeyler arttı. Herkes resmini bir paylaşıyorsun. Eskiden mesela bu kadar şey yoktu değil mi? İnternet diye bir şey çok olmadığı zamanlar. Adam bir resim paylaşıp bir video paylaşıp yüzlerce binlerce insanın karşısına çıkmıyordu. Şimdi adam bir televizyona çıkıyor. Belki milyonlarca insan izleyebiliyor o kişiyi. Değil mi? Bir de nazar haktır yani. Nazar e, deveyi kazana insanı mezara sokmasına vesile olabilir. Yaratan Allah-u Teala tabii ki. Nazar da kendi başına Allah-u Teala yaratırsa tesir olur. Hiçbir şey kendi başına bir şey olmaz. Mesela bir şey bir haz Mesela bir hastalık çıktı değil mi? Mikrop. O mikrop kendi başına herkese istediğini atlasaydı atlamadık insan bırakmazdı. Ama bazen mesela bakıyorsun yanında duran insana bulaşmıyor mesela. Yanında sürekli ona bakıcılık yapana bulaşmıyor. Bir misafirliğe gelene ona bulaşıyor, ziyarete gelene. Öbür türlü yanında sürekli kalana bulaşması lazım ki ona bulaşmayıp birine bulaşıyor. Mikrop bile Allah Teala'nın izin verdiğine gidiyor. Yani kafasına göre istediğini atlayamıyor mikrop da. Allah Teala neye izin verirse ona gidebiliyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bu şekilde. Nazar da bir insan nazar gözüyle bir insanın kötü nazarla bakabilir ama Allah Teala onda bir şey yaratırsa tesir olur. Ama işte bu sebeptir. Sen korunmaya çalışırsın elinden geldiği kadar. Dua ne dersin? Allah'ım Celle Celaluhu beni her türlü kem gözlerden, nazarlardan koru dersin. İşte Felak Nas surelerini okursun, Ayet-el Kürsi'yi okursun biliyorsan. Bunları okursun, elinden geleni yaparsın değil mi? Bu şekilde. Mesela tesettürün bir faydası nedir? İnsanı kötü nazarlardan koruyor değil mi? Bir insan çarşaf giyindiyse, bir insan ona baksa da nazarını hani değdirebiliyor mu? Bak herhangi bir vücudunu göremiyorsun ki bak. O tesettür seni kem gözlerden koruyor. Bak onun da bir hikmeti de var. Bir sürü hikmetleri var Allah-u Teala'nın emirlerinin altında. Yani nazar da bir bazı hastalıklara sebep olabilir. İlla ki kansersin sen nazardan böyle olduğun değil. Kötü beslenmeden de sebep olabilir. Yani sadece nazardan olduğunu denmez. Kötü beslenme sebep olmuştur.
Vesaire vesaire yani bir sürü şeyler de olabilir buna sebep. Ama nazar da buna bir, bir yani nasıl diyeyim sana, artı parantez bir de nazar da ona etkili olmuş olabilir yani. E, Psikolog İzzet Güllü hiç bunu demiyor. Belki nazardan da olmuş olabilir arkadaşlar. Evet nazar diye bir şey var ama bu da belki kötü beslenmeden de olmuş olabilir. Niye sadece nazara bağlıyorsun dese tamam diyeceğim. Ama bu sanki nazar diye bir şey yokmuş gibi şey yapıp yani hiç onu söylemiyor arkadaşlar. Nazardan da tabii ki bazı şeyler olabilir. Bu tabii ki dinimizde hak, nazar diye bir şey var. Allah Teala yaratırsa etki eder. Büyü mesela, büyü diye bir şey var mı dinimizde? Var. Ama Allah Teala yaratırsa sana tesir eder. Yaratmazsa, yani Allah Teala yaratmazsa biri sonra iki tane şey karaladı diye bir şey olmaz. Ama Allah Teala evet dinimizde böyle bir şey var. Allah Teala imtihan hikmetine binaen yaratabilir onu. Tabii onu yapan kişi dinden bile çıkma şeyi olabiliyor. Yani sihir büyü yapan kişi. Çok büyük günah. Artı dinden çıkması şeyi de oluyor yani. Allah Teala muhafaza. Dediğim gibi yaratan Allah Teala, Allah Teala yaratırsa sana tesir olur. Yaratmazsa Allah Teala istediği kadar o şeyi karalasın, hiçbir şey olmaz. Allah Teala ama imtihan hikmetinden yaratabilir. Yaratabilir yani. Yani bu gibi arkadaşlar. Psikolog İzzet Güler'in kızdığım yanı şu. Bir şeyleri mesela illaki böyle nasıl diyeyim size? Yanlış bir şey bulmaya çalışıyor ama hiç de demiyor. Bak evet şu noktada evet olabilir ama bence şundan sebep de olmuş olabilir. Niye böyle kesin konuşuyorsun hocam dese tamam diyeceğim. Ama yaptığı şey şu. Sanki eskiden nazar yok muydu? Nazar madem kanser nazardan sebep oldu. Eskiden nazar yok muydu? Eskiden niye olmuyordu? Böyle sanki nazarı inkar edermiş gibi hani. Niye böyle bir şey yapıyor? Ben çözemiyorum bu adamı. Şimdi bazı insanlar da şey diyecek. Evet adam mesleğinde başarılı ama dini konularda yanlış görüşleri var. Bir insan mesleğinde başarılı diğer konuşuyor doğru mu diyeceğiz. Alanında, kendi alanında en iyi doktor diyelim. Kalp doktoru ama ateist çıkabiliyor bu adam. Yani mesleğinde çok başarılı diye ateizm de doğru mu diyeceğiz o adam mesleğinde başarılı? Yok, mesleğinde başarılı ama bu konuda yanlış konuşuyor dersin. Dini konudaki görüşü sıkıntılı, ateizm yanlış dersin. Yani bu adamla mesleğinde başarılı psikolog diye dini konularda da her konuştuğu doğru mu diyeceksin? Dini konularda dinimize aykırı çok görüşleri var. Dinden çıkaracak kadar bozuk görüşleri var hatta. Yani yorumlar kısmında da paylaşacağım birkaç bir şey, isteyen bakabilir.